Şimdiki deneyimizde bira mayasını inceleyeceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemeler mikroskop, lam, lamel, bira mayası, lastik balon, beer glass, 3 adet küp şeker, cam çubuk, damlalık, spatül, cam balon ve yaklaşık 30 santigrat derecede su. Önce spatülle bira mayasını beer glass'ın içine biraz ezelim. Bu bira mayasının daha çabuk suda erimesini sağlayacaktır bu işlem. Evet. Bu arada küp şekerlerimizi de suyun içine atalım ve karıştıralım. Böylece şekerli su elde etmiş olacağız. Bu şekerler bira mayasının beslenmesi için gerekli olacak. Böylece mikroskopta bira mayasını beslenirken de göreceğiz. Evet, iyice erisin. Evet. Şimdi bu bira mayasını toz haline getirdik. Ve yine spatül yardımıyla cam balonun içine koyalım. Evet. Biraz daha şöyle karıştırırsak. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi şekeri üzerine dökeceğim. Ve hemen lastik balonu cam balonun ucuna geçireceğim. Şöyle karıştıralım.
Evet, karıştırdığım oranda bir gaz çıkışı olmakta. Bu gaz çıkışı lastik balonumu birazcık şişirdi. Oluşan gaz karbondioksit gazı. Böylece balonun biraz şiştiğini görebiliyoruz. Evet, cam balonumuzun içinde şekerli su ve bira mayasını karıştırdık. Ve bir gaz çıkışı meydana geldi. Bu da lastik balonumuzu biraz şişirdi. Şimdi bu hazırladığımız örnekten bir miktarını alıp preparat hazırlayalım. Lamı yerleştiriyorum. Ve artık lastik balonu çıkaralım. Damlalıkla bira mayasını alıp lamın üzerine damlatıyorum. Ve lameli 45 derecelik açıyla lamın üzerine kapatacağım. Şöyle 45 derecelik açıyla koyuyorum ve lamı üzerine kapattık. Şu anda bira mayasından bir preparat elde ettik. Bunu mikroskopta inceleyelim. Evet. Şimdi 4 objektifle önce görüntüyü elde etmeye çalışıyoruz ve kaba ayarla görüntüyü elde etmeye çalışıyoruz. Evet. 4 objektifle net bir görüntü elde ettik. Şimdi objektifi büyüteyim biraz. 10 büyütmeli objektif kullanıyorum. Evet. 10 büyütmeli objektifte görüntü daha da netleşti. Ve bira mayalarını artık görebiliyoruz. Şimdi 40 büyütmeli objektife çıkarttım. Yine ince ayarla görüntüyü netleştiriyorum.
Evet, ince ayarlı artık çok net bir görüntü elde ettim. Bira mayalarını şu anda görmemiz çok daha görüntümüz netleşti. Bira mayalarının uçlarının büyüdüğünü görebiliyoruz. Burada tomurcuklanmayı net bir şekilde görebiliyoruz. Bira mayası sıcak ortamda aktif hale geçti ve şekerli su sayesinde içindeki şekerle besleniyor. Beslendikçe tomurcuklanma gerçekleşti. Burada bunu görebiliyoruz mikroskopta. Evet, deneyimizde bira mayasını inceledik ve eşeysiz üreme türlerinden biri olan tomurcuklanmayı görmüş olduk.